Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün de sizlerle bu görmüş olduğunuz ters kalpler veya sıralı kalpler modelini anlatmaya çalışacağım inşallah. Modelimizi ben Alize Angora Gold ve 2,5 numara şiş ile ördüm. Modelimin alt kısmına bağlamalı lastik modeli uyguladım. Bağlamalı lastik modeli sayfamda, kanalımda daha önceden paylaşmıştım, mevcut. Bakabilirsiniz. Modelime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hemen hazırsanız başlayalım. Modelimiz 12 ilmek ve katlarından oluşmaktadır. Şöyle ben biraz başladım size göstermek için. Bağlamalı lastik modelinde uyguladım. Şu şekilde hemen modelimize başlayalım. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. 4 tane kenara ters ilmek örelim. 7 tane düz ilmek örelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ters, pardon 5 tane ters ilmek örelim. 3, 4, 5. 7 tane düz ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 4 tane kenardaki, 3 tane ters ilmek, bir tane de kenar ilmeği, 4 tane kenara koyduk. Modelimizin arka yüzünde düzleri düz, tersleri ters bir şekilde örelim. Modelimin ben arka yüzünü kesmeden öreceğim hanımlar. Beraber örelim inşallah. 4 sıra bu şekilde düzlerimizi düz, terslerimizi ters bir şekilde örelim. Modelimizin ikinci sırası arka yüzündeyiz. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada yine düzlerimizi düz, terslerimizi ters bir şekilde örelim. 4 tane ters ilmek ördük. 7 tane düz ilmek, 5 tane ters ilmek, 7 tane düz ilmek, 4 tane yine kenarda ters ilmek ördük ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin arka yüzünde yine aynı şekilde düzlerimizi düz, terslerimizi ters bir şekilde sıra sonuna kadar örelim.
Evet, kenar ilmeğimizi de ördük. Modelimizin bakın 4 sıra modelimizi şu terslerden sayabilirsiniz. 2 sıra düz ön taraftan, 2 sıra da arka taraftan 1 2 3 4 4 sıra modelimizi bu şekilde örmüş olduk. Bakın 4 sıramızı ördük. Şimdi modelimizin 5. sırasında kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bir tane ters ilmeğimiz var kenarda, onu ördük. Bir tane doladık. 2 tane ters ilmeğimiz var. Onları örelim. Modelimizin 7 tane ördüğümüz düz modelimizin 2 tane ilmeğimizi şu şekilde ikisini beraber ördük, kestik. 1 2 3 3 tane ilmeğimizi düz olarak ördük. Sol tarafta 2 tane ilmeğimizi de aynı şekilde düz bir şekilde örüp şöyle kestik. Burada kalan 5 ilmeğimiz, 5 ilmek ters ilmeğimiz vardı burada. 1 2 2 tanesini ters ördük, doladık. Ortadaki ilmeğimizi düz doladık. Sol taraftakini 2 tane ilmeğimizi de ters bir şekilde ördük. Bu taraftaki modelimiz içinde 2 ilmeğimizi birden kestik. 1 2 3 3 tane düz ilmeğimizi ördük. Sol tarafta kalan 2 tane ilmeğimizi de keserek bir tane ilmeğe düşürdük. Burada kalan olan 2 tane ters ilmeğimizi ördük, doladık. Bir tane ters ilmeğimiz vardı. Onu düz örelim ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin arka yüzünde ters ilmeğimizi ördük. Doladığımız ilmeği de ters ördük. 2 tane düz, 1 2 3 4 5 tane ters, 2 tane düz. Modelimizin arka yüzünde bu doladığımız ilmeklerimizi ters, ön tarafa düz olarak öreceğiz.
3 tane ters ilmeğimizi ördük. 2 tane düz ilmeğimizi ördük. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane ters ilmeğimizi ördük. 2 tane düz ilmeğimizi ördük. Doladığımız ilmekleri ise ters bir şekilde ördük. Modelimizin ön yüzünde kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Düz ilmeğimizi ördük. Doladığımız ilmeği de düz yapmıştık. 2 tane düz ilmeğimiz oldu. Bakın. Tekrar doladık. 2 tane ters ilmeğimizi ördük. Aşağıda yaptığımız gibi aynı şekilde 2 tane ilmeği birden kestik. Bir tane düz ilmeğimiz kaldı. Onu da örelim. Bu taraftan, sol taraftan iki ilmeğimizi de beraber şu şekilde kestik. Bakın burada artık modelimiz çıkmaya başladı. 3 tane ilmeğimiz kaldı modelimizden. 2 tane ters ilmeğimiz ördük, doladık. 3 tane düz ilmeğimizi ördük, doladık. 2 tane ters ilmek. Diğer modelde yaptığımız gibi ikisini beraber kestik. Bir tane düz ilmeğimizi ördük. Sol taraftan da aynı şekilde 2 tane ilmeğimizi birden kestik. 2 tane ters ilmek, doladık. 1, 2 tane düz ilmek, kenar ilmeğimizle beraber ördük. Artık modelimiz bakın çıkmaya başladı. Modelimizin arka yüzünde 1, 2, 3 tane ters ilmeğimizi ördük. 2 tane düz ilmeğimizi ördük. 1, 2, 3 tane ters ilmek, 2 tane düz ilmek, 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane ters ilmek, 1, 2 tane düz ilmek, 1, 2, 3 tane ters, 1, 2 tane düz, 1, 2, 3 tane ters ilmek ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin ön yüzünde 1, 2, 3 tane düz ilmeğimizi ördük. Bir tane doladık. 2 tane ters ilmeğimiz vardı. Onları da ördük. Artık burada modelimizin son kesme işlemi 3 tane düz ilmeğimiz kaldı. Üçünü de birden kesip bir tane ilmek elde ettik. Bakın üçünü birden kestik.
İki tane ters ilmeğimiz vardı. Onları örelim. Tekrar dolayalım. Burada 5 tane düz ilmeğimiz kaldı. Doladığımızla beraber sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, doladık 7. 7 tane ilmek elde ettik orta kısmında. 2 tane ters ilmeğimiz vardı. Onları da ördük. 3 ilmeğimizi birden kestik. 2 tane ters ilmeğimiz var burada. Onları da örelim. Tekrar dolayalım. 1, 2, 3, kenar ilmeğimizle beraber 4. Bakın artık modelimiz şık bir şekilde çıktı. Modelimizin arka yüzünden 1, 2, 3, 4. 4 tane ters ilmeğimizi ördük. 1, 2 tane düz ilmeğimizi ördük. Modelimizin arka yüzünde bu kestiğimiz modelimizi bitirdiğimiz artık son ilmeğimizi de ters bir şekilde örelim. 1, 2, 2 tane düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ters ilmeğimizi örelim. 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz, 1, 2, 3, 4 tane kenar ilmeğimizle beraber 5 tane ilmeğimizi de ördük. Bu şekilde modelimizin ilk modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın çok güzel bir model, gerçekten kalın ipten de harika duruyor. Bu şekilde modelimizin ilk modellerimizi bitirmiş olduk. Çok kolay bir model zaten, hemen anlarsınız ve yaparsınız siz de. Hemen bir tane de modelimizi başlayalım beraber. Aşağıda yaptığımız gibi kenar ilmeğimizi örmeden aldık. 1, 2, 3. Kenar ilmeğimizle beraber burada 4 ilmeğimiz oldu yine. Sayalım. Burada 7 tane ne yapıyorduk? 7 tane düz ilmek örüyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane düz ilmeğimizi ördük. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmeğimizi ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düz ilmeğimizi ördük. 1, 2, 3, 4. 4 tane de kenar ilmeğimizle beraber 4 tane de ters ilmeğimizi ördük. Tekrar aynı şekilde modelimizi başlamış olduk.
Şimdi modelimizi ben bu sırasını bu şekilde tamamlayıp ve geleyim hanımlar. Evet hanımlar, ben bir sıra daha modelimi uyguladım. Şu şekilde bakın, kalın ipten de çok güzel oldu. Gayet şık bir model. Hem de çabuk ilerliyor. Siz de rahatlıkla çeyizlerinizle rahatlıkla örebilirsiniz. Modelimizin arka kısmı da şu şekilde. Arka kısmı da ayrı bir model aslında, çok güzel. İnce ipten de çok güzel şık duruyor. Kalın ipten de ayrı bir güzel duruyor. Modelimiz bu kadar. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.